Evet, Akademi 12 kanalına hoş geldiniz çocuklar. Bu bölümümüzde 7. sınıf Fen Bilimleri 5. ünitemiz olan ışığın madde ile etkileşimi konusunun ikinci bölümü olan aynaları anlatacağız. Biliyorsunuz ki aynalar konusunu anlatabilmemiz için ışığın madde ile etkileşimi sonucunda ışığın yansımasının ne olduğunu ve nasıl oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Daha sonra bunu öğrendikten sonra aynalar nedir kavramına bakacağız. Daha sonra ayna çeşitlerine bakacağız. Bu ayna çeşitlerin genel özelliklerinin ne olduğunu bu bölümde öğreneceğiz. Daha sonra ayna özelliklerini saydıktan sonra görüntü özellikleri ne? İşte günlük hayattaki kullanım alanları neler? Ve bunlar olurken, ışığın yansıması olurken yansıma kanunları neler? Yansıma olayı ve yansıma çeşitleri var mı? Ve bunlar neler? Ne yapacağız? Bu bölümde işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şurada ayna çeşitlerini koydum size. Günlük hayatta kullanılma amaçları değişkenlik gösteriyor. Ayna çeşitlerimize göre değişkenlik ne yapabiliyor? Gösterebiliyor. İstiyorsanız ilk önce ışığın madde ile etkileşimini şöyle bir tekrar edelim. Işığın madde ile etkileşimi, ışığın yansımasının nasıl oluştuğu, işte yansıma kanunları önceki sınıflarda işlediğiniz konulardı. Fakat ben burada yine size ne yapacağım? Bu bölümde tekrar edeceğim hatırlamanız için. <sighs> Diyoruz ve başlıyoruz. Nefes nefese kaldım bunları hazırlarken. <laughs> Maddelerin görünmesinin nedeni çocuklar ışık madde etkileşimidir. Madde ile ışık ne yapıyor? Etkileşime giriyor. Işık madde etkileşimi bütün maddelerde tabii ki aynı şekilde ne yapmıyor? Gerçekleşmiyor. Işık kaynağından çıkan işte ışık ışınları bir maddeye çarptığında maddenin ışık geçirme özelliğine göre ne yapıyor? Değişebiliyor. Peki bunlar neler? Işık ışıklarının büyük bir kısmını bir maddeden ne yapabiliyor? Geçebiliyor. Bazıları ışık ışınlarının bir kısmını geçirirken bir kısmını ne yapabiliyor? Yansıtabiliyor. Başka ışık ışınlarının büyük bir kısmı maddeden ne yapıyor? Ya da hiç geçemiyor. Üç tane durum söz konusu olabiliyor ki bunu geçen sınıflarda ayırmıştık. Saydam, yarı saydam ve saydam olmayan maddeler olmak üzere. Hemen tekrar edelim. Üzerlerine düşüren ışığı geçirip geçirmemesine göre saydam madde, yarım saydam madde ve saydam olmayan madde olarak 3 kısımda ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Üzerine düşen ışığın büyük bir kısmını geçiren çok az kısmını da yansıtan maddelere biz ne diyoruz? Saydam madde diyoruz. Yani saydam maddede ışığın hepsi geçer, işte hiçbir şekilde yansıma olmaz demiyoruz. Birazcık da olsa, yani 10 tane ışının varsa atıyorum 2 tanesi yansımaya uğrarken diğerleri ne yapabiliyor? Maddeden geçebiliyor. Böyle maddelere biz ne diyoruz? Saydam maddeler diyoruz. Peki kimdir saydam madde örnekleri? Cam, su, hava gibi sıvılar saydam maddelere nedir? Örnektir. Üzerine düşen ışığın bir kısmını geçiren, bir kısmını yansıtan, çok az kısmını da tutan maddelere de yarı saydam madde diyoruz. Bunlar evlerimizde hani bu özellikle banyo camlarında olur, buzlu cam. Buzlu cam, mika, yağlı kağıt gibi maddeler nedir? Yarı saydama örnek olan maddelerdir. Bunun haricinde saydam maddeleri söyledik. Yarı saydam maddeleri söyledik. Bir de saydam olmayan maddeler var. Üzerine düşen ışığı geçirmiyor. Üzerine düşen ışığın tamamına yakını bazen yansıtıyor, bazen de ne yapıyor? İçerisinde tutuyor. Böyle maddelere de biz ne diyoruz? Saydam olmayan maddeler diyoruz. Üzerine düşen ışığın büyük kısmını tutan, çok az kısmını da yansıtan maddelere saydam olmayan, yani diğer bir adıyla opak, mat maddeler de denilebilir çocuklar. Bunlar, opak maddelere peki ne örnek verebiliriz? Yani bu saydam olan maddelere ne örnek verebiliriz? İşte bakır, kitap, tahta, masa, kağıt, taş, civa, süt, fuel oil gibi saydam olmayan opak maddelere ne yapabiliriz? Örnek verebiliriz. Yani şöyle toparlayacak olursak, üzerine düşen ışığın büyük kısmını yansıtan, çok az kısmını da ayna, çok az kısmını da işte aynalar gibi tutan maddelere biz ne diyoruz? Bir kısmını da tutan maddelere biz ne diyoruz? Saydam olmayan parlak maddeler diyoruz. Peki bu saydam olmayan parlak maddelere en bariz örneği kimdir çocuklar? Aynalardır. Başka bizim kullandığımız alüminyum folyolardır, cilalı yüzeylerdir, metal kaşıklardır. Bunların hepsi saydam olmayan parlak yüzeyli cisimler olarak ne yapabiliriz? Adlandırabiliriz. Peki aynalar diye örnek verdik biraz önce. Bütün bu ışığın maddeyle etkileşimini gördükten sonra aynalarda yansıma olayı oluyor dedik. Peki bu ışığın yansıması nedir?
Işığın yayılması sırasında ışık kaynağından çıkan ve ışığın yolunu belirleyen en ince ışık demetine çocuklar ışık ışını denir. Işık kaynağından çıkan veya işte parlak bir yüzeyden yansıyan ışık, ışık ışını denilen düz böyle doğrusal çizgilerle ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Işık kaynağından çıkan ışın ışınlarının saydam ortamlarda hareket ederek herhangi bir yüzeye çarpıp geldiği ortama geri dönmesi olayına ise biz ne diyoruz? Yansıma diyoruz. Ve en bariz örneği de kimdir çocuklar? Aynalardır. Bu ışığın yansımasını öğrendikten sonra ışığın yansıma olayında çeşitleri var. Düzgün yansıma ve dağınık yansıma şeklinde. Bunu da geçen sınıflarda anlatmıştık. Ama istiyorsanız burada hemen şöyle bir tekrar edelim. Neydi? Yansıma olayında ışığın hiçbir özelliği ne yapmıyor çocuklar? Değişmiyor. Sadece neyi değişiyor? Hareket yönü değişiyor. Işık kaynağından çıkan işte veya işte parlak bir yüzeyden yansıyan ışık, ışık ışını denilen düz bir çizgiyle gösteriliyor. Işığın yayılma veya ilerleme yönü gösterilirken de düz çizgi üzerinde ok işareti ne yapıyor? Konuluyor. Şurada ben ne yaptım? Gösterdim. İşte günlük hayatta da periskoptu, mikrodalga fırını, teleskoptu, deniz feneriydi, ışık daktı, otomobil farıydı, bla bla örneklerimiz çoğaltılabilir, bilinir. Bu gibi aletlerde de veya günlük hayatta kullanımda da yansıma olayından ne yapıyor? Yararlanılarak yapılıyor bu saydığım şeyler. Düzgün ve parlak yüzeylere gelen paralel ışık ışınlarının çarptığı yüzeyden paralel yansımasına biz ne diyoruz çocuklar? Düzgün yansıma diyoruz. Pürüzlü yüzeylere paralel gelen ışık ışınlarının çarptığı yüzeylerden birbirine paralel olarak yansımasına da dağınık yansıma adını veriyoruz. Işığın yansıma kuralları var, kanunları var. Gelen ışık ve işte yansıma, gelen ışıkla işte normalin arasındaki gelme açısıyla normalle işte yansıyan ışığı arasındaki yansıma açısının birbirine eşit olduğunu yansıma kanunlarında görmüştük. Bunu da kanalda eskiden müfredat değişik olduğu için 7. sınıfın 4. ünitesiydi yanılmıyorsam. Yansıma kanunları diye aratırsanız kanalımda ne yapacaksınız? Yansıma kanunlarının ne olduğunu da anlamaya çalışacaksınız. O zaman bu bölümde ne yapacağız? Artık Aynalara geçeceğiz. Aynaların çeşitlerine, aynaların kullanım alanlarına, aynaların görüntü özelliklerine, genel özelliklerine bakacağız ve bu bölümü de burada ne yapacağız? Sonlandıracağız. Evet, hemen tahtamı değiştiriyorum. Aynalar kısmına geliyorum ve devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Akademi 12 kanalına üye olmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi ihmal etmiyoruz. Görüşürüz.